Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Kırcan. Yeni bir oyunun demosuyla karşınızdayım. Efendim bu videoyu geçmeden önce birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Çünkü daha önceki demo oyunların videolarında çeşitli yorumlar gördüm ve bu yorumların yanlış ya da eksik olduğunu düşünüyorum. O da şudur. Bir demo niçin yapılır? Demonun amacı nedir? İlk önce ondan biraz bahsedelim. Ondan sonra oyunumuza geçeriz. Demonun amacı yapımcı firmanın bir oyunun kısa bir bölümünü bizlerle paylaşarak oyunla ilgili mekanikleriyle, animasyonlarıyla, çevre tasarımıyla bize ne sunduğunu göstermesi ve bu sayede bizim de oyunu deneyimlememiz sayesinde, yani bir tecrübe edinmemiz sayesinde oyunu alıp almayacağımıza karar vermemiz. Yani bir şey izlemekle deneyimlemek farklı oluyor. Demodaki amaç da bu. Kısa bir bize deneyim sağlamak oyunla ilgili ve bu sayede hiç oynamadığımız ve yeni çıkacak bir oyunun oynayıp oynamayacağımıza karar vermemiz. Bu süreci işletiyor. Yani şu an sizinle oynayacağımız oyunu daha önce hiç oynamadım ve ilk defa sizinle birlikte oynayacağım, deneyimleyeceğim. Ve deneyimlemem sonucunda size bir şeyler paylaşacağım. Siz de en azından izleyeceksiniz. Ha, bu oyun böyle bir oyunmuş diyeceksiniz. Ve sonucunda alıp almama karar vereceksiniz. Bu videoların amacı bu. Demo videoların amacı budur. Aynı zamanda demoların da amacı budur. İkinci olarak kanalımda birçok demo oyunun videosu var. Eğer bir göz atarsanız denemeler diye bir playlist göreceksiniz. Bir oynatma listesi göreceksiniz. Burada birçok farklı oyunun demolarını, ilk bölümlerini burada paylaşıyorum. Bunlara bakarak ya hani alıp almayacağınıza karar verirsiniz veyahut eğer baştan sona bir şey varsa, serisi varsa kanalımda bunu deneyimleme fırsatı bulursunuz. Yani baştan sona izleyerek bir oyunun gameplay'ini izlemiş olursunuz. Böyle de bir şeyiniz olur. Güzel, benim açımdan güzel, sizin açınızdan da güzel zaman geçireceğimiz bir süre olur. Ee, onun için bir bakarsanız ve baktığınızda eğer beğendiğiniz videolar varsa, hoşunuza gidecek videolar varsa, uzun seriler de var çünkü. Bunlar da hoşunuza giderse bir like atıp takipçim olursunuz. Böylece benim de bir tane e, takipçim olmuş, izleyicim olmuş olur. Güzel olur. Evet dostlar, oyuna geçelim bakalım. Sevgili dostlar, Steam'in Next Festival kapsamındaki, oyun festivali kapsamındaki oyunlarımızdan biri olan, demolarımızdan biri olan ROTWOOD'la sizlerle birlikteyim. Efendim bu demo e, görsel olarak daha ilk menü açılışında hoşuma gitti. Etraftaki çizimler çok tatlı yine, karakterler çok sevimli. Bakalım bize ne vaat ediyor. Online oynanabiliyormuş, lokal oynanabiliyormuş. Biz lokal oynayalım. Demo oynuyoruz sonuçta. Bir on on beş dakikalık bir deneyim yaşayacağız ve bize neler vaat ediyor onu görmüş olacağız. Şimdi dört tane farklı karakterimiz varmış ama hangisi ne iş yapıyor bilmediğimiz için herhangi bir tanesini seçtim. Hmm. Bu uygundur. Kırmızı olsun. Kırmızı renk istiyorum. Hunter, Hunter, Hunter. Hepsi Hunter'mış bunların. Kafalarını değiştirebiliyormuşuz. Çok mu önemli bu kafalarını değiştirmemiz bilmiyorum ama böyle olsun iyi. Beyaz olsun. Kırmızı beyaz. Güzel. Karakterimizi oluşturduk. Ve oyunumuza başlıyoruz efendim.
Hı hı. Hmm, grafikleri oldukça tatlı gözüküyor. Space'le yuvarlanıyoruz. He, sağ tuşla havada süzülüp vuruyoruz. Ee, sol tuşla düz vuruş. Hafif vuruşlar yapıyoruz. Başka ne varmış? Tamam. Hunter, e, Tanrı'ya şükür buradasın. E, ne oldu? Biz, bizlere neler oldu gibi bir şey söylüyor. Gerçek hayatta boss, bir boss varmış efendim. Patron varmış Root diye. O bayağı bir problem çıkarmış. Ah avcım benim diyor. Korkunç şeyler oldu. Onlara korkunç şeyler başladı. Ve bunun için işte ormana gidip bu işi halletmen lazım. Okey, yolla beni, gidiyorum ben gibicesinden bir şey söylüyor. Sakın e, bu işi halletmeden geri dönme tarzında bir şeyler söylüyor. Blacksmith'e gidip e, şey zırh ve demirciye gidip çeşitli silahlar alabilirsin. İşine odaklan e, ve bu sorunu çöz. Spe-, Spear, Spearhead Hit isim şeyi araştır. E, ondan sonra cima onları kurtar. Berna ve Hamis'i bulmanı istiyorum diyor. Onlarla işlerimizi yapacakmışız. Neyse, çok uzatmayalım. Şuna bir bakalım. Okey. Hızlı bir şekilde git. Şu neymiş abi? Şu. Gidelim bakalım. Evet, oyunumuz başladı. Şu düşmanları halletmemizi istiyor galiba. Abi görseli çok tatlı. He, bu uzaktan ateş ediyor. Ops. Oo, bu yakında da etkili. Evet, dördü, üçünü de hallettik. Bize bir kristal verdi. Hangisini istiyorsun diyor. İkisini birden alabiliyor muyuz? Bunu mu istiyorsun, bunu mu? Bu iksirmiş efendim. Demir Brave, Brave iksiriymiş. Bunu içtiğimizde canımız artıyormuş. Tamam. Ama bunu hangi tuşla içiyoruz? iki ile mi? Q ile mi? Hmm, bunlar el sallama falan. Okey, bunlar hareketler yapıyor. Q ile içiyormuşuz efendim. İçtik. Başka bir haritaya geçiyoruz. Birincisini çabuk hallettik. Bu arada darbe yiyince surat ifadeleri çok tatlı değil mi? Bak bak. Saldırırken surat ifadeleri çok tatlı. Pokemon'lara benziyorlar biraz. Güzel. Oo.
Gayet iyi gittik. Her bölümden sonra da bize sanırım çeşitli ekstra bir şeyler verecek. Orta tuşla da dönüyoruz. Bu değil. Tab tuşu mu acaba? He, bunu içebiliyoruz mu? Diyor. L shift diyor. Tamam, bir bakalım L shift ne işe yarıyormuş. Hmm, bizim böyle bir zımbırtımız daha varmış. Efendim bunlardan birini alacağız yine. Bu hasarımızı arttırıyor. Bu da hasarımızı arttırıyor. Bu, bu bir sonraki atağımız, yani birini atak yaptıktan sonraki ikinci atağımızda yüzde yüz hasar arttırıyormuş. Bunda ise sekiz projectile tiles yaptığımızda iki yüz hasar veriyormuş. Şu daha mantıklı gibi geldi bana. Onun için bunu alıyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Ha, geldiler. Şunu bir deneyeceğim. Oo, bayağı vuruyoruz be. <laughs> Bayıl, bayılınca hareket çok tatlı. Allah, kaç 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 kaç. Patla. Oo, bu şeymiş. Allah. Çok güzel. Bak şu hareket çok iyi. Dur şu, şuna bakın. Dur. Evet, bunları topladık. Bir bölüm daha bitti ama bu sefer bize herhangi bir şey vermedi. Şu te-, tefra denen topladığımız, düşmanlardan topladığımız şeyler de büyük ihtimal level atlamamızı sağlıyor. O bir tane daha varmış. Güzel. Bu mayın işi hoşuma gitti. Düşmanlar çok sevimli bu ara. Bu neymiş? Yeni bir şey alıyormuşuz. Core Stone denen bir zımbırtı aldık. Ve böyle böyle devam ediyoruz efendim. Evet, pazar yerine gelmiş olduk. Bunlar bizim galiba. Bunu bedava toplayabiliyormuşuz. Can yenileme zımbırtısı. Canımızı fullledik. Bu bedavaymış efendim. Burada bir abimiz var ve bundan çeşitli ürünler alabiliyoruz. Büyük ihtimal. Bu bizim dük-, dükkanımız. Evet, neler satıyorsun bakayım. Hızlı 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 geç onları. Evet. Ee, bir görelim bakalım neler varmış senin dükkanında. Ee, dükkan açılmadı. Niye açılmadı? Tük-, dükkan niye açılmadı? Yanlış bir şey mi tıkladık be? Sana iyi şanslar diyor. Aa. Kardeş dükkanını açsana bir ya. Dükkanda neler varmış bir bakalım. Buradan bir şeyler alabiliyor muyuz? Bizim surat ifademiz çok tatlı değil mi? Alamadık. Galiba yanlış bir yere tıkladık. Hı hı. Büyük Yanmo. İnanılmaz büyük Yanmo ile ka-, karşı karşıyayız.
Şunu içmemiz lazım. Nasıl içiyorduk onu? Q ile mi içiyorduk? Aa, iksir şişemiz boş. Dolduramamış mıyız? Oo, canımız çok azaldı. Öldük. Evet. Fena şekilde dayak yedik ve öldük. Güzel. Atladığımız level'ları görüyoruz. Kazandığımız şeyleri görüyoruz. Okey. Aynı yerden doğuyor muyuz yoksa bir adım geriden mi başlıyoruz? Nereden başlıyoruz acaba? <laughs> Bu iyiymiş. Vinçle taşıdılar bizi. Bu ne? Bizi başka ilginç bir yere taşıdılar. Geniş bir haritamız var burada. Şurada bir tane helikopter var. Dükkana geldik. Evet kardeş. Hey, ne haber Hunter? Nasılsın, iyi misin falan filan. Tamam. Game sistemle ilgili bir şey söylüyor. Bu bir oyun olduğu için, şey, demo olduğu için diyor. Sana çok fazla yardımcı olamayacağım gibicesinden. Ee, burada bize nasıl oynandığını falan filan gösteriyor. Çok da önemli değil, tamam. Bu dersten çıkalım. Ben bir şeyler satın almak istiyorum. Yeni silahlar, uzaktan ateş edebileceğimiz bir şeyler. Burada karakterimizin tipini değiştiriyormuşuz. Şu abimiz ne yapıyor? Bu haritayı mı gösteriyor bize? Bu nedir abi? Heh, haritayı bulduk sonunda. Buraya mı gidebiliyoruz? Bir tek buraya gidebiliyoruz şu an. Herhalde harita açıldıkça başka yerlere de gidebileceğiz. Öyle gözüküyor. Ee, hangisini istiyorsun diyor. Bu neymiş? yüzde otuz daha hızlı olmak. Şu iyiymiş. yüzde otuz daha hızlı olalım. Ne kadar hızlıysak o kadar iyidir. Düşmanımızı böyle yeneceğiz.
Okey, şunu alalım. Daha hızlı, çok hızlı olalım. Nereden gidiyoruz? Karakterimiz bu sefer hızlı olacak. iki yüz elli hasar şey yapılabiliyormuş. Geri döndürülebiliyormuş galiba. Burada da hızlı bir şekilde elli canımız yenileniyormuş. Şu daha iyi sanki ya. Evet. Bu sefer biraz daha güçlü olacağız sanırım. Ben shift'e basınca koşacakmışız, koşacakmışım gibi geliyor. Shift'e basınca da yere vuruyor. Öyle bir tuhaflık var. Evet, yeni bir iksircimiz var. Hadi senden güzel bir şey alalım be. Evet, beni, beni upgrade'de paşam diyoruz. Tamam, nasıl olsun istiyor da. Ee, rıp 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 rıp, şu. Evet. Şundan da istiyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Güzel. Teşekkürler Spearman diyerek uzaklaşıyoruz buradan.
Dövüştüğümüz düşmanlar çok tatlı abi. Çok hoşuma gidiyor bunlarla dövüşmek. Bol bol space'e basmamız gerekiyor. Şurada bir canımızı yenileyelim. Bir dakika, neredeydi can yenileme potu? Burada çeşitli şeyler var. Aa, bunlarla bu zımbırtıyı alabiliyormuşuz. Almak istiyor musun diyor. İstiyorum. Hangisini istiyorsun? Şunu istiyorum. Evet. Evet, yeni bir silahımız oldu. Ve paramızı oraya harcamış olduk. Başka paramız yok. Bu abimiz bize ekstra bir şey sağlayabilir mi acaba? Merhaba, ne haber? Evet. Bu bir demo olduğu için bize çok fazla şey sunamıyormuş efendim. Çeşitli kıyafetler, yani zırhlar verebiliyor bize oyun. Biz e, hasar üzerine bir şeyler aldık. Bu ara şu zımbırtılarımızı, perklerimizi geliştirdiğimiz için paramız yok. Sadece on birim teframız var. Onun için bunların hiçbirini satın alamıyoruz ve yolumuza devam etmek zorundayız. Keşke canımızı yenileyebilseydik şuralarda bir yerde ya. Bir iksir miksir bir şey. Şu yenileyebiliyor mu acaba? Can yenileme yok abi ne yazık ki. Bu da biraz şey gibi, Hades oyunu gibi. Öldükçe yeniden başlayıp başka yetenekler, skill'ler kazanıp aynı bölümü geçmeye çalışıyoruz anladığım kadarıyla. Böyle bir oyun döngüsü var. Evet, yine, yine aynı düşmanlayız. Fakat bu sefer başka perkler ve daha gelişmiş envanterimizle karşı karşıyayız. Uf. Q, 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 Q.
Hmm. Bu üçünden birini alabiliyoruz. Bu dodge mekaniği veriyormuş bize. Ee, bu ne veriyormuş? Yine dodge mekaniği veriyor. Bu ne veriyormuş abi? on hit stri-, strike veriyormuş. Yani on kere vurursak büyük bir patlama yapıyormuş. Şu sanki daha iyi gibi ya. Eğer iyi dodge yaparsak iki tane bize zırh veriyormuş bu. Zırh segmenti neyse işte onu veriyormuş. Bu da dodge yaptığımızda iki kere charge yenileme diyor. iki saniye. Şu sanki daha iyi. Bize kalkan vermesi güzel bir seçenek bence. Bakın yeni perkler geldikçe burası komple dolacak gibi. Koskoca bir şey liste olacak burada. Ve dediğim gibi Hades mantığıyla işte bölüm bölüm atlıyoruz. Düşmanlarımızı yene yene ilerliyoruz efendim. Gördüğünüz üzere har-, bir haritası var aslında. Bir düzlemi var. Oradan ilerliyoruz. Ben Core Stone aldık. Core taşı. Her bölümde bize ya para gibi bir şey veriyor. Para birimi gibi bir şey veriyor ya da skill point'ler veriyor. Merhaba. Şimdi elimizdeki paralarla değil sadece bedava bir yükseltme verdi bize. Bu yükseltmeyi mesela şuna isteyebilirim. İyice hızlanalım. Güzel. Başka diğerlerine gücümüz yetmiyor. Paramız yetmiyor. Çok para vermiyor oyun bize. Böylece çok az yükseltmeyle oyuna devam etmemizi istiyor. Aa, bunlar birbirlerini fırlatabiliyor.
Güzel, yeni bir şey geldi. Diyor ki dodge yaptığımızda bomba atıyormuşuz. Eğer ölürsek yüzde elli canla yeniden doğma şansımız var. Hangisini alayım? Şu dodge iyi ya. Zaten ölürsek bir daha başlamayız. Hani oyunun mantığını az buçuk öğrendik. Nasıl olduğunu öğrendik. Neler olduğunu öğrenmiş olduk. İyi oldu yani. Aa, yeniden şey, boss fight. Evet, öldük. Sevgili dostlar, çok keyifli bir oyun. Biraz şey mantığıyla ilerleyen bir oyun. İşte dediğim gibi e, öl, diril, kendini geliştir ve yeniden gel. Öl, diril, kendini geliştir ve yeniden gel mantığıyla. Bakın beş tane perk almışız. Şimdi sıfırdan başlatacak oyun bize ve başlattığında büyük ihtimal perkleri bizden alacak ama bazı şeyler kalacak. Ve her şeyle birlikte, oyunla birlikte bakın şu an hiçbir şey kalmadı ama iki tane core stone'umuz kaldı. Mesela savaşıp savaşıp şu core stone'ları biriktirip e, karar, sonra üzerimizdeki şey balta kaldı. Inventory'e bakalım. Bakın şuradan şuna geçtik. Bunun ağırlığı fazlaymış, hasarı azmış. Bunun hasarı biraz daha fazla ve ağırlığı az. E, demek ki kıyafet almak daha mantıklı. Kıyafet ve kal-, şey, balta vesaire almak bu oyun için daha mantıklı bir yol diyebiliriz efendim. E, videoyu burada bitiriyorum. Az buçuk oyunun nasıl bir oyun olduğunu görmüş olduk. İzometrik kameraya sahip. E, öl, diril, yeniden gel, yeniden aynı haritayı oyna. Bu ara daha gelişmiş halde gel şeklinde ilerliyor hikayemiz. E, bu model, yani bu tarz bir oyun mekaniğini birçok oyunda görmeye başladık. De-, Dead Cell'de de bu var. E, işte Hades'te var veya benzeri birçok oyunda var. Souls-like diyebiliriz belki. E, tabii Souls-like bunun için denmiyor ama sadece bu o mantıkla ilerlediğini söyleyebiliriz. Ölüyoruz ve yeniden doğup bir şeyler alıp işte çeşitli nesneler alıp aynı hikayeyi yavaş yavaş ilerlediğimiz bir süreç. Sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.